Merhaba arkadaşlar, Kadir Oyunda bugün hastaneyiz. Bugün sizlerle arkadaşlar her zaman gibi Happy Wheels çekeceğiz arkadaşlar. Bu ne la? Arkadaşlar iki abonem var. Çok utandırıcı bir durum arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. İki arkadaşımı da zaten tanıyorum. Tanıdım arkadaşlar o abone olan ikisi de bizim sınıftan. Yoğun olduğumdan fazla video çekemiyorum. Onun için de üzgünüm. Şundan başlayalım. Onu satayım zombi. Zombi. Orospu. Kavat hatalı çocuk. Orospu. Dede coşuyor. Arkadaşlar ben aslında o finalde çekmiştim. Devamını da çekiyorum. Arkadaşlar niye çekmiyorsun dediği için yeni seriye başlayacağım. Minecraft veya Wolf Time hilesi. Şimdi buraya devam ediyorum arkadaşlar. Arada bir çekeceğim bunu. Bir tane daha mı? Orası. Lan. Kendi kendine kafası kopan iki insan. Tek hey. Tek attım. Siktir git ya. La vur sen de Allah Allah. Çok da umurumdaydı. Amına kodum. Dur bir dakika. O gözler bana bakıyor. Bakma lan. Buna koyayım. Sen önce don giy şerefsiz. Orospu. Bu ne oğlum? Bu zor muydu şimdi? Hı. En sevdiğim karakter.
Amına. Siktir. Dayılık senin bir bokun yok. Ispatlayayım. Amına. Orospu. Amına. Kafa attım. Tabi bok olmadı. Yat lan. Ee, hadi. Amına. Madaf. Siktir git. Çık git. Amına. Hadi. Bu mu deneme ya? Seks mi yapıyoruz oğlum? Baba beni bir götür oğlum, seni daha iyi bir yere götürüyorum. Nereye baba? Karıya. Götür beni baba. Götür beni baba. Tamam oğlum, gidiyoruz. Şey yaptım oğlum, gidemiyoruz. Orospu çocuklar izin vermiyor. Baba nereden izin alacağız? Götür. Tamam oğlum. Sen iste yeter ki. Önce sen bir siktir git oğlum. Amına. Vu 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 vu. Amına koyayım senin. Sizin yapacağınız parkın tamamına. Durdum. Şuna girelim. On my hem. Kafaya vurmuş. Fa fa senin. Orospular. Seks mi yapıyorsunuz lan? Atladım. O adam ne yapıyor orada? Arkadaşlar video otomatik yön bitebilir. Ben ayarlamıştım. Ama bilmiyorum. Ee, orijinal yaptım. Ama yine bilmiyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda bunu söylemiştim. Lan! Oğlumu öldürmeye çalışıyorum. Ölmüyor la. Orospu oğlum.
Nedir ondan yavşak? O neydi? Hadi. Bu mu zordu? Siz yapacağız ve fane tamamına. Ki bakalım. Ha, ben de bunu sandım diken miken. Bir, iki, üç, ananı. Selamını. Şimdi bana bakın. Motherfucker. Pot. Hile. Seks mi yapacaksınız lan? Al. Rahim mi? Hmm. Ayağım yok, o şeye biniyorum lan. Terbiyesiz. Oğlum abi yok yapmama bile gerek yok. Şuna bir girelim bakalım. Arkadaşlar bu video kısa sürecek. Amına. Şuna bak ya. Hadi. Olmadı yaptığım hareket. Ne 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 kaynana. Çıkış yok. Ha küçükken geçeceğiz. Dur. Amına. Biz ne yapacağız şimdi? Hmm, tak. Bu video kısa sürebilir. Ben de arkadaş çağırsaydım ama eğlenirdik ha. Cezalı oynardık. Arkadaşlar ben kendimi çekmeyi bilmiyorum. Bazı arkadaşlar zor çekiyor olabilir. Ben de olmadığı için üzgünüm. Amına lan. Ben mı sandım? Oh my god. Bir dakika buldum. Hadi gir. Medi. Yalnız burada arkadaşlar Wolf Time hilesi gelebilir. Çıktı. Nasıl gidiyor kafam? Patlamıyor. Arkadaşlar laptop kasıyordu da ondan olabilir mi ki? Oha çok da zor değilmiş. Basit yapmışlar. Bunu İngilizce salak arkadaşlar bence.
Oh mallar. Çok zor bir şey yapmışlar. Tek attım arkadaşlar. Arkadaşlar video dokuz dakika oldu, kapanabilir. Pervanemin tadına bakın orospu çocukları. Ananızın amına da koydum, hepinizin amına da koydum. Ana hadi karpuzu parçalayabiliyoruz mu? Eee bunlar bir bok anlamadım. Evet arkadaşlar. Bir dakika ki videoda görüşmek üzere abi. Ana video durmadı. on dakikayı geçti arkadaşlar bakın. O zaman devam ediyoruz. Anlamadım. Adam gibi yapan yok mu lan? Niye bunlar salak ki? Aha. At tutarla kendi kafama atacağım. Amına koyayım sen açan şey. Bak böyle atılır. X-Men. Amına. Ne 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 ne. Lan bir bok olmadı. Donuna girsin yavşak. İkili combo. Savaş amına. Tuttum. Amına. Oh. Son. Üçünüzü alacağım. Uf. Hayatta yapamazsınız siz. Oh, iki tane tuttum. Oh yeah. Ananı bacını senin ninja mı? Bakalım nasıl bir ninjasın. Oh yeah. Tek taşla iki kuş. Oh motherfucker. Motherfucker ne demek olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar, bilmeyenleriniz var. Ananı demek. Ananızı demek. Ama arkadaşlar size söylemiyorum. Alınmayın. Oyunda A ikileri diyorum. Ananızı siktim yani. Tövbe tövbe. Ee, İngilizce sanki çok biliyorum. Hadi la o ne la? Çözüm budur. Baba beni nereye götürüyorsun yara? Ora nerede baba? Oyunda aman koyayım. Oğlum iyi ki geberdim. O ne la? Aman kodum.
Çocuğuma vur. Oh yeah. Çocuğumu siktin orospu çocuğu. Lan! İti oç. Siktir git lan. Göt amına koyayım. Arkadaşlar on beş dakikada ne bitiyor herhalde bilmiyorum. Bu videoyu bugün koyacağım. Tarihi orada arkadaşlar. Durdurup bakarsınız. Şu anda saat gece arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Amına uf. Amına. Çok iyi. Na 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 na. Benimle oynama. Çaptım. Yaşasın amınıza koduklarım. Na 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 na. Na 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 na. Girdim. Amına. Amına koyup seni tutacağım. Evet arkadaşlar on dört demine bitiyor. on beş demine bitiyor işte. Bitmezse artık bu seksen iki dakikaya kadar sürer. Oha oynamadan. Buldum. Onu la. Siktir git, ben onu almaya gitmem. Benim alacağım para. Para para para. Amına. Çaktım. Kötü amına. Niye patlamıyor la bunlar? Anlamadım. Bir dakika. Çok ilginç. Hadi siktir. Ne yapacağını bilmiyorum sanki. Doldurmadı, devam diyor. O zaman bize devam edelim. Evet arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şunu da çekeyim.
Kazandım. Bir kolumu kaybetsem de. Evet arkadaşlar, videoda videoda görüşmek üzere. Uzun sürdü. Bay bay.